iki bin yirmi ikide üç yüz otuz milyar lira öngörülen ve kur korumalı mevduat iç, e, içermeyen faiz harcamalarının iki bin yirmi üçte beş yüz altmış beş milyar liraya olması iktidarın iki bin yirmi üçte de faiz lobisine çalışacağının bir somut göstergesi. Faiz, e, halka gelince nas ama faize gelince her şey güzel oluyor sizin açınızdan.
Engellilerle ilgili bu bakanlık, yani Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı etkisiz ve yetkisiz bir bakanlık. Ve bu konuda en etkili ve yetkili bakanlık sizsiniz. İster Sağlık Bakanlığı'na gidelim, ister Çalışma Bakanlığı'na gidelim, ister Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na gidelim. Karşımızda engel olarak sizin bakanlığınız çıkıyor. Ve biz anladık ki temel yetkili sizsiniz ama aynı zamanda temel engel de sizsiniz. Sayısı on milyonu bulan engelliden söz ediyoruz. Aileleriyle beraber bu nüfusun kaç ettiğini çok rahat hesaplayabilirsiniz. Ve bütçeden ayrılan para yüzde bir.
Kur korumalı mevduat hesaplarına yılbaşından bu yana doksan bir nokta altı milyar T L ödeme yaptınız. Halkın ödediği vergileri yine sermayeye peşkeş çektiniz. Sermaye partisi olduğunuz için sermaye için çalışıyorsunuz. İşçinin işsizlik sigortasında biriken parasını dahi sermayeye peşkeş çektiniz. Şirketler kar patlaması yaşıyor, faizci bankalar kar patlaması yaşıyor, halkımız ise sıkıntı patlaması yaşıyor.
Sayın Bakan, sizin bir ekonomi modeliniz var ama e, bunun bir adı yok. Bu model aslında bir kopuş modeli. Tıpkı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gibi. Bu sistem nasıl cumhurdan kopuksa sizin modeliniz de toplumdan kopuk. Bir bütçeniz var ama bütçe halktan kopuk. Ülkenin hiçbir yapısal sorununa, gerçek anlamda yapısal sorununa bir çözüm sunamadınız. Nedir bu yapısal sorunlar? Siyasi olarak Kürt meselesidir. Bugün Kürt meselesi çözülmeden Türkiye'de birçok meselenin çözülemeyeceğini artık herkes idrak etmiş durumda. İkincisi toplumsal meseledir. Toplumsal olarak ortaya çıkan meseledir. Bu da yoksulluktur. Yoksulluğu çözemediğiniz sürece toplumsal barışı da toplumsal gelişmeyi de sağlamak mümkün değildir. Üçüncüsü de iktisadi olarak açık meselesidir. Sayın Bakan, üç tane açık var. Cari açık, bütçe açığı var ve tasarruf açığı var.
Ve şehir hastanelerinin ne kadar kara, büyük bir kara delikten kapkara bir deliğe dönüştüğünü hep beraber e, görüyoruz. Çünkü projeler e, açıklanmıyor, sözleşmeler açıklanmıyor, ticari sır muamelesi görüyor. O bakımdan da çok ciddi sorunlar yaşanıyor. Dolayısıyla bütçe gelirlerinin Türk lirası cinsinden elde edilirken bu projelere verilen garantiler de genellikle dö-, dolar veya da euro olarak veriliyor. Hem Türkiye'deki enflasyon hem de dolar ve eurodaki enflasyon nedeniyle her gün yük biraz daha artmakta ve gayri safi milli hasılanın yüzde yirmi ikisine de ulaşmış durumda bu giderler.
Bizim memleketimizde Gayri safi milli hasıladan emekçilerin aldığı pay yüzde otuz küsürlerden yüzde yirmi beşlere. Eğer e, niceliksel artışı da dikkate alırsanız yüzde on sekizlere kadar bir düşüş seyri izliyor. Ama sermayenin buradan aldığı pay giderek artma eğiliminde. Özellikle bu bütçede ve sizin bakanlığınızın icraatlarından da anlaşıldığı üzere yoksulların ve emekçilerin daha fazla sömürüldüğü, bir kısım iktidara yakın sermaye kesiminin ise daha fazla zenginleşeceği bir siyasi ortamı Türkiye Ekonomi Modeli adı altında piyasaya sürdünüz.